Herkese merhaba, Acayip Tariflere hoş geldiniz. Bugün kanalımda bir konuğum var. Sevgili arkadaşım Derya. Bugün bana konuk oldu.
Merhaba.
Birlikte sizin için atom tost hazırlayacağız. Şahsen bir itirafta bulunuyorum. Ben ilk defa atom tost yapacağım. Çünkü içindeki malzemeler normalde hiç yemediğim, pek tercih etmediğim malzemeler. Biraz böyle şarküteri ürünleri giriyor içine. Ama hepsi girdiği için de bir atoma dönüşüyor <laughs> sanırım. Adı o yüzden atom tost oluyor. Bakalım videonun sonunda ben de ilk defa yiyeceğim ve tamamen tarafsız yorumlarımı sizinle paylaşacağım. Derya, sen daha önce yedin mi atom tost?
Hayır, yemedim. İsmini dahi ilk defa duyuyorum. Ben de ilk defa yiyeceğim. Allah sonumuzu hayretsin.
Hadi bakalım, inşallah atom içimizde patlamaz inşallah midemizde <laughs> videonun sonunda.
Hadi bakalım. Amin amin. Tek temennimiz amin.
Şimdi tost makinemi önceden ısıttım. Şu an 210 derecede, bayağı yüksek bir derecede. Zaten o kadar sıcak vuruyor ki şu an <laughs> anlatamam.
Evet.
Önce malzemeleri sayayım ben size. Bu tostumuzda kaşar peyniri, sucuk, salam, önceden doğrayıp kızarttığım sosisler.
Dörde mi bölünmüş o sosisler?
Evet, dörde bölüp böyle parmak parmak böldüm onları. Bir tane çırpılmış yumurta kullanıyorum. Buna biraz da tuz attım ben. Ekmek ve ketçabımız var. Öncelikle tosta sucuklarımızla başlıyoruz. Sucukları makineye diziyorum. Yani bir ekmeğin boyutuna göre düşünürsek herhalde bu kadar yeter.
Yeter.
Ve makineyi kapatıyorum. İyice tostun kızarmasını bekliyorum. İyice sucuğun kızarmasını bekliyorum şu an.
Sucuğu. Ben olmasam ne yapacaktım bilmiyorum.
<laughs> İyi ki varsın arkadaşım. Bu arada arkadaşım Derya da bir tasarımcı. Kendisi özel günler için çok güzel ürünler tasarlıyor, hediyelikler tasarlıyor. Yani özel günlerinizi unutulmaz kılacak hediyeliklere ihtiyacınız varsa ben Derya'nın sayfasında aşağı açıklamalar kutusuna yazacağım. Oradan bakıp takip edebilirsiniz arkadaşımızı. Sucuklardan cızır cızır sesler geliyor. Bakayım. Süper görünüyor. Şimdi ben bu tostta en merak ettiğim nokta yumurtayı dökünce ne olacak acaba? Vezir mi olacağım, rezil mi olacağım?
Evet, ben de yumurta dediğin zaman epey bir şaşırmıştım.
Yani.
Acaba nasıl kullanılır yumurta diye merak ediyorum.
Yapalım şimdi, üstüne dökülüyor ama yayılmadan pişmesini sağlayabilecek miyim bilmiyorum. Ve Bismillah diyorum. Ay, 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 ay. Evet, yayılmasını engellemeye çalışıyorum burada.
Tamamdır. Hayır ya. Şimdi biraz şöyle yumurtayı toparlayalım. Ekmeğimi yumurtanın üzerine kapatacağım. Yağı biraz buna geçsin. Şöyle. Evet.
Kokusu bile harika.
Yumurta, sucuk ekmeğe geçti. Şimdi üzerine salam diziyorum. Kaşar peyniri. Ve sosisleri ekliyorum. Ops, kaçtı. Ve ketçap. Ketçap arzuya bağlı. Ketçap sevmeyenler kullanmayabilir. Mayonez de kullanabilirsiniz. Şimdi diğer parçayı da üzerine kapattım. Ve tekrar basıyorum. Derya, en sevdiğin tost neyli tost?
Çift kaşarlı.
Ben kaşarlı ketçaplıya bayılırım. Böyle hani sucuklu, salamlı bir şeyler girdiği zaman pek yanaşmıyorum. Midemi rahatsız ediyor daha doğrusu. Ama kaşarın üzerine ketçap sıkıldığında o ikisi bana çok güzel geliyor. Okul hayatım boyunca da kantinde artık benim fix menüye bağlamıştı. Patto diyorduk biz. Sen ne diyordun bilmiyorum. Her okulda vardı. Patatesli, kaşarlı, ketçaplı tost.
Hmm.
10 numara tosttu vallahi <laughs> ona göre. Bir de doyuruyor böyle. Hiç acıkmıyorsun onu yediğin zaman. En sevdiğim menü o pattoyla kola.
İsmi de ilginçmiş.
Evet evet. Şimdi bunu yağlıyorum. Çünkü bayağı bir kızardı. Ben tereyağıyla yağlayacağım. İsteyen tabii ki margarinle de yağlayabilir. No problem. Şöyle arkasını da yağlayalım. Tam bomba olsun. Şimdi yağladım. Tekrar bastırıyorum. Evet, tostumuz hazır. Şimdi güzelce dilimliyorum.
Nefis.
Ve tostumuz hazır. Ta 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 tam. Şimdi tadıyoruz. Derya'cığım. Bakalım sevecek miyiz? Gel canım, şuradan kardeş payı yapalım. Tut şunun ucunu. Ay, ayrılmıyorlardı. Aha, çoğu bana geldi kız. Uuu, çok sıcak.
Sıcak, evet, dikkat edelim. Hmm, harika.
Çok güzel. Ben yaptım diye söylemiyorum.
Gerçekten.
Gerçekten çok güzel olmuş. Pizza gibi.
Gerçekten isminin hakkını veriyor yani.
Şahsen biz çok beğendik.
Harika.
Şimdi çayımızı da demledik. Tostlarımızın yanına çayımızı da alacağız. Bir güzel tostlarımızı yiyeceğiz. Bence siz de kesinlikle hiç denemediyseniz bu tostu mutlaka deneyin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.